Evet arkadaşlar, size küçük bir duyurum olacak. Bir arkadaşınız şurada bana yorum yazmış. Böyle siz de bana yorum yazarsanız ben de size sizin tüm yorumlarınızı beğeneceğim, kalp bırakacağım ve yanıt yazacağım. Eğer yani soru soruyorsanız veya farklı bir durum oluyorsa yani videomda bu isimleri gösterebilirim. Mesela işte ilk yorum atan kişi Neymar normalde. Ben de yanıt olarak yani Neymar Efe Brawl Stars oynar mısın lütfen yazmış. Ben de yanıtı bıraktım. Evet tabii ki oynarım ama video kalitesi olabilir. Sen istersen oynamaya çalışırım elbet. Siz de eğer böyle sorular sorarsanız yani Brawl Stars oynamayı size bırakıyorum. Siz de bana yorum yazarak böyle Brawl Stars oynar mısın? Veya Brawl Stars oyna, Brawl Stars oynama, video kalitesiz gözükür diyorsun diye yazabilirsiniz yorumlardan. Bu kadardı. Yine herkesi göstereceğim. Neymar'ı gösterdim şimdi. Yorumumu da gösterdim. Bu kadardı. Yani kısacası yorum atarsanız yorumlarınıza kalp bırakıp like atıp yani beğenip yanıtlamayı düşünüyorum. Yani böyle sorularınız olursa Brawl Stars oynar mısın gibi sorularınız olursa cevaplarım. Eğer sorunuz yoksa yine kalp bırakırım, beğenirim. Eğer videomda çıkmak istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle ve bay bay.